Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar evet, yanlış duymadınız, Roblox. Arkadaşlar ben bir videoyu başlatmadan önce birkaç bir şey yaptım böyle. No, İlk defa oynayışım bu Roblox'u arkadaşlar. Şöyle birkaç bir, bir şey aldım. İlk girişte şöyle üç tane masa sandalye veriyordu. Ben bir üç tane garson, üç tane de aşçı tuttum arkadaşlar. Biraz geliştirdim. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber güzel bir şey yapacağız. Düzenleyeceğiz arkadaşlar restorantımızı. Şöyle gördüğünüz gibi Emir Keskin otuz beş restoran. Şöyle adamımızı alalım. Arkadaşlar E tuşuna basınca adamı içeri alıyor. Şuradan aşçılarımız böyle çalışıyor. Gelin beyler bayanlar. Gelin. Bayağı da bir para kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan shop'a teleport olalım. Arkadaşlar şurada shop var. Böyle istediğiniz her türlü malzeme var. Bayağı bir pahalıları da varmış ha. iki yüz bin. Hmm. Bizim iki bin altı yüz doksan sekiz liramız var. Şöyle biz bir masa alalım. Masayla sandalye yine. Şöyle üç masa alalım şöyle. altı tane sandalye alalım. Tabi arkadaşlar bunun serisini yapmayı düşünüyorum. Her bölümde gelişeceğiz. Belki bir kat daha açarız arkadaşlar. Şöyle hemen restoranta teleportlayalım. Adamımızı alalım. Müşterilere. Şuradan teleportlayabiliyoruz arkadaşlar. dört bin beş yüz liraya bir tane daha kat çıkabiliyoruz. Şöyle ben aldığımız eşyaları şuraya koyayım. Furniture. Şöyle. Arkadaşlar burasına çok fazla süsüne falan çok önem vermedim de. Şöyle bir tane de şuraya koyalım. Bir tane de şuraya. Tabi geliştireceğiz. Şu anlık rastgele yapıyorum. Diğer iki bölümlerde daha güzel olacak tabii ki. Şöyle hop. Burada garsonlarımız çalışıyor dediğim gibi. Hatta biz bir tane daha alsak mı? Alak ya, aynen.
Biz bir tane daha bir garson alalım. Biz bir tane de ocak alalım, bir tane de aşçı alalım. Şu anda üç tane ocak olduğu için üç tane de aşçımız var. Hepsi de çalışıyor. Onlardan birer tane daha alayım hemen ben. Ocaklarımız altı yüz. Ucuzluktan al, ucuzdan al ya. Burası esnaf lokantası gibi bir yer olacak. İlk kat. Diğer katlar da gittikçe daha kaliteli olacak. Şöyle. Aşçılarımız çalışıyor gördüğünüz gibi. Bir tane de şuraya koyalım. Rastgele koyduk. Staff'tan bir tane aşçı. bin dört yüz elli dolarmış. Şu an bizim biz bin yüz dört dolarımız var. Şu an alamayacakmışız. Biraz para kazanalım tabi. Arkadaşlar bu benim ilk Roblox oyunu. Ben de daha yeni keşfettim bu oyunu. Bir saat falan oldu yani. Gelin beyler bayanlar gelin. Gelin ablalar abiler gelin. Hadi bakalım. Esnaf lokantamıza hoş geldiniz beyler bayanlar. Abiler ablalar. Arkadaşlar başka önerdiğiniz Roblox oyunu var mı ya? Ben de yeni öğrendim. Direkt bu kafecilikle, restorancılıkla başladım. Gelin ablalar, abilerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı para da kazanıyoruz. Hoş geldiniz abiler, ablalar. Hoş geldiniz. Yerimiz oymuş. Neyse garsonlarımız çalışıyor zaten, sorun yok. Gelin ablalar, abilerim, gelin. Biraz daha hızlı olur muyuz aşçılar? Hadi bakalım. bin üç yüz on T L'miz var. Bakalım shop'tan alabileceğimiz bir şeyler var mı? Gerekli. Şu anlık ben bir şey göremiyorum da.
Acaba bu nasıl bir şey? Oo, bayağı pahalıymış yalnız. Cidden bayağı pahalıymış. Büyük ihtimal arkadaşlar, ben böyle biraz para kasarım. İkinci katı da ikinci bölümde açmaya çalışırız. Böyle ikinci kat daha kaliteli bir yer olur. Şöyle gelin ablalar, abiler. Gelin bakalım. Kaç paraydı? dört bin beş yüz T L. Tamam. Alırız, sorun yok. Biraz para kazarız. Hoş geldiniz ablalar, abilerim. Dur bakalım. Hoş geldiniz. Ne istersiniz ablam? Yalnız tam bir esnaf lokantası gibi oldu ha. Gelin ablalar, abilerim. Aha, bir tane daha aşçı sipariş verebiliyoruz mu? Son on dolar. Hadi bakalım. Son on dolar. Aha, hoppala, tamamdır. Bir tane daha aşçı sipariş verdik. Steven. Stefan. Bu aşçı ne yapıyor lan burada? Mutfağa gitsenize. Memnun olmuş müşteriler. Gel abla, abim. Gel. Hadi bakalım. Acaba shop'tan birkaç bir şey daha mı alsak? yüz elli dolar. Büyük ihtimal ikinci kata şunlardan falan alırım. Şöyle yüz elli dolar. Bir tane de şu masadan. Yok, o değil. Hangi masa olur? Şu masa falan olur ya. Şu masa. Oo, bir, bir milyon beş yüz bin dolar. onuncu kata da zengin olursak bunlardan koyacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada ablalarımız, abilerimiz çalışıyor. Şeflerimiz. Diğer restoranlar varmış. Dur bir gezelim. Merhabalar, merhabalar. Oo, bayağı doluymuş. Merhabalar.
Bizim dükkandan müşteri çalmayın. Sizi dava edeceğim ama. Bizim dükkandan müşteri çalıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana. Bir zaman sonra böyle eğleniyorsun yani. Ben sarmaya başladı oyun. Arkadaşlar isterseniz bir ne yapalım? Şu ikinci katı açalım. dört bin beş yüz dolar biriktirip bir an önce çalışırız. O zaman arkadaşlar ikinci bölümde de ikinci katı açmaya çalışacağım. Açarsak beraber dekor ederiz. Güzel olur. Güzel şeyler yaparız. O zaman arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.